Yaşama Dair programından herkese sevgiler. Her zaman söylüyorum, yaşama dair ne varsa bu platformda konuşacağımızı söylemiştik. Yanımda yine alanında uzman, şahane bir konuk ve konuşulacak şahane konular var. Tam pandemi sürecindeyiz. Göz doktorumuz Akın Bey yanımızda, alanında uzman, benim de yıllardır tanıdığım bir isimdir kendisi. Pandemi sürecinin, hocam öncelikle ayaklarınıza sağlık ve programımız kısa olduğu için ben hemen girmek istiyorum. Pandemi sürecinin gözlerimize yansıması, göz sağlığımız üzerindeki etkisini ben konuşmak istiyorum.
Tamamdır, tabii ki. Gerçekten çok önemli ve çok aktüel bir konu. Zorlu süreçlerden geçiyoruz, zorlu zamanlardan geçiyoruz. Bu pandeminin gözlere en büyük etkisi maalesef aslında istemediğimiz şekilde hastalarımızın bu pandemi sürecinde hastaneye gelme korkusundan dolayı var olan göz rahatsızlıklarını ilerletmiş olmaları.
Tetiklemesi.
Ya bir takım hastalıklar oluştu fakat oluştuğunun farkında değiller. İşte şu pandemi bir azalsın, bir geçsin, doktora gidelim, gösterelim diyorlar. Veya mevcut bazı kronik rahatsızlıkları var. Örneğin diyabete bağlı göz arkası kanamaları, göz tansiyonu hastalığı, glokom, sarı nokta hastalığı, katarakta olanların kataraktın ilerlemesi, bunlar çok temel göz hastalıklarıdır. Ancak bunlar ikinci plana atıldı çünkü hastaneye gitme korkusu daha ön plana çıktı.
İkinci plana mı atıldı biraz bu süreçte? Hiç düşünmemiştim bu durumu.
Ama bir şekilde sanıyorum ki artık bununla daha da bir süre, uzun bir süre belki de yaşamak zorunda kalacağız. Bununla beraber yaşamayı öğreneceğiz. Dolayısıyla hastalarımız artık yavaş yavaş bu aşılar da gündeme geldikten sonra işte birinci aşısına olanlar, ikinci aşısına olanlar, en azından aşımı olayım da geleyim diyenler, bunlar daha bir ileri yaş popülasyon hastalar. Ancak hani şunu da bilmek lazım, hastaneler bu pandemi sürecince açıklar. Dolayısıyla sokağa çıkma yasağı olan günlerde de özel izinle doktorlarına randevu alarak gelebiliyorlar. Her türlü önlemin alındığı, maskelerin takıldığı, ateşlerin ölçüldüğü, HES kodlarının sorgulandığı bir ortamda rahatlıkla muayenelerini olabilirler. Hastalıkları varsa onlarla ilgili tedavileri görebilirler. Aman bunu ihmal etmesinler.
İkinci plana atmamalıyız gözü. Etmemaliyız.
Bir de pandeminin bunun dışında dolaylı olarak gözlere bazı yansımaları oldu. Bu dönemde insanlar işe gidemediler ve her türlü iş ortamı eve taşındı.
Beyaz ekrana çok maruz kaldık hocam, değil mi? Her türlüsüne, cep telefonu, televizyon, bilgisayar, tablet, Bu da gözleri yordu.
Beyaz tamamen Bunlar,
Hatta sizin çok güzel paylaşımınız vardı geçen Instagram'da.
evet.
Hocamız takip edin, çok güzel paylaşımları var. Akın Akyurt ismiyle.
OPDR Akın Akyurt, evet.
Evet, operatör doktor Akın Akyurt ismiyle. Gözü o kadar yordu ki bu teknolojik aletler ve ekranlar. Yeni yeni böyle kılcal damarlar, bir güzel bir paylaşımınız var.
Evet.
Yeni oluşan bir kılcal damarlar mı var gözümüzde bu süreçte?
Şöyle ki göz aşırı yorulduğunda, niye aşırı yoruluyor? Çünkü o güne kadar normalde o kadar sık ekran karşısında değildik. Ama şimdi evden çalışma modelinde herkes ekran karşısında ve tüm gün boyunca bu sürüyor. Bu aynı zamanda çocuklar için de geçerli, eğitim görenler için de geçerli.
Evet, tam onu diyeceğim.
Ekran karşısında bu kadar fazla bir müddet ışığa maruz kalma göz yorgunluğu yaratır. Gözleri kurutur. Kuruyan bir göz, göz yorgunluğu çeken bir göz kızarır ve gözün kılcal damarları daha görünür hale gelir. Göz kızarması dediğimiz olay aslında gözümüzde var olan, gözümüzün beyazının içinde yer alan kılcal damarların yüzeye çıkması, kıvrımlarının artması ve genişlemelerinden dolayı göz daha kızarık gözükür.
Yüzeye çık. Hocam çocuklarımız için ne yapabiliriz bu süreçte? Yani Zoom üzerinden sanal ortamda giriyorlar derslerine.
Evet. Tabii zor bir süreç. Burada belki de en önemli atılması gereken adım çocuklarımızda veya yetişkinlerimizde küçük de olsa bir göz bozukluğu var mı? Halk arasında dinlendirici gözlük adını verdiğimiz, aslında dinlendirici gözlük tabirini biz sevmiyoruz ama böyle oturmuş. Hani birin altındaki numaralar kastediliyor dinlendirici gözlükle. Gündelik yaşantıda çok fazla takılmasına ihtiyaç olmayan ama bu tip zorlayıcı ortamlarla karşılaşıldığında, ekran karşısında uzun süre kalmak gibi, takıldığında gözü rahatlatan, göz kızarıklığını azaltan bir takım gözlükler söz konusu. Bunlar devreye girebilir. Eğer göz bilgisayar karşısında veya ekran karşısında kuruyorsa suni gözyaşı damlası desteğiyle gözler nemlendirilir. Böylece çok daha konforlu bir ortam sağlanır. Burada belki de bir miktar mavi ışığın rolünden bahsetmek gerekir.
Soracaktım hocam. Çok ufak tekniklerle aslında göz sağlığımızı çocuklarımızınkini de koruyabiliriz. Bir göz damlasından ne olacak, rahat koyabiliriz.
Aynen, bir suni gözyaşı damlası desteği, bu çok kolay veya çok küçük bir muayene ile hemen dinlendirici bir numara ihtiyacı var mı yok mu bunun tespiti ve bu süreci bununla geçirmek çok iyi. Şimdi renkli ekranlara baktığımızda bu bir cep telefonu olabilir, iPad olabilir, bilgisayar monitörü olabilir. Yakın planda çalıştığımızda buradan bir ışın geliyor gözümüze.
Gelen ışık demetinin içinde özellikle kısa dalga boyu var.
Kısa dalga boyu.
Siz çok daha iyi bileceksiniz bunu. Işık spektrumunun mavi ışığı adını verdiğimiz kısa dalga boyu. Bu retinaya yorucu etki yapıyor. Yani retina hücrelerini yoruyor, görme hücrelerini yoruyor.
Filtreden geçirmek lazım.
Bunu filtreleyip bu ışık demetini, mavi ışığı gözün içine girmesini engellemek gerekiyor. O yüzden blue blocker adını verilen, yani maviyi filtreleyen gözlükler var. Bunlar numaralı da olabiliyor, numarasız da olabiliyor. Kişinin hiçbir göz bozukluğu yoksa bunun numarasız olanını alıyor. Gözlük camında sadece filtre oluyor ve mavi ışığı devre dışı bırakıyor.
Çocuklar için de bunu düşünebilir miyiz?
Çocuklar için çok özellikle güzel bir şey bu. Ama aynı zamanda yetişkinler için de, uzun süre bilgisayar başında kalanlar için de.
Koruyucu bir yöntem.
Koruyucu bir yöntem. En azından ne dedik şu ana kadar? İşte gözde küçük bir görme kusuru varsa bunun giderilmesi, miyop, astigmat, hipermetrop. Eğer göz kuruluğu söz konusuysa bunun damlalarla giderilmesi.
Evet.
Bir de ışığa karşı bir hassasiyet oluşuyorsa mavi blokajı yapan gözlüklerle bunun ortadan kaldırılması. İşte bu önlemler artık pratik yaşantımıza girmeli.
Evet. Ya engel olamıyoruz sonuç itibariyle beyaz ekran her daim hayatımızda. Bundan sonraki süreçte de yine böyle olmaya devam edecek.
Evet.
Dijital dünyada bundan kaçamıyoruz.
Dolayısıyla aynen.
Göz sağlığımız da çok önemli.
Evet.
En değerli, bütün organlarımız çok değerli ama en değerli organlarımızın başında geliyor bence görmek. Çok kıymetli.
Görmek mutluluktur diyoruz biz.
Çok kıymetli.
<laughs>
Şimdi benim özelimde gerçi ama babam yine şekerin göze yansımasını konuşuruz.
Evet.
Şeker diyabetten kaynaklı çok ciddi gözünde hasar oluştu. Görme kaybına yaklaştı. Ödem oldu. Ödem düşürücü kortizonlar yapıldı. Katarakt ameliyatı oldu. Bütün neşesi kaçtı. Yani görme azaldıkça insanın hiçbir şey yapası gelmez hayatta.
Tabii.
O yüzden çok kıymetli bir organ. Korumakta fayda var özellikle pandemi sürecinde.
Aynen.
Bir de yeni teknolojilerden bahsetmek istiyorum hocam. Çok revaçta akıllı lensler ve no touch lazer. Bununla alakalı bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi hem akıllı lens dediğimiz konu hem de no touch lazer dediğimiz konu görme kusurlarını, kişide bulunan görme kusurlarını ortadan kaldırmak için geliştirilmiş operasyon teknikleri. Görme kusurları dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? İşte miyopu anlıyoruz, uzağı görememe, hipermetropu anlıyoruz, yakını görememe, astigmatı anlıyoruz, çatallı veya gölgeli görme, hem uzağı hem yakını ilgilendiren fokuslanma sorunu. Yaşa bağlı 40 yaş üzeri, 45 yaş üzeri yakını görememe gibi konuları anlıyoruz.
Bir de işin içine daha sonraki yaşlarda, 50'li, 60'lı, 70'li yaşlarda göz içindeki saydam merceğin bulanıklaşması, katarakt dediğimiz konu da devreye girince iş tamamen karışıyor ve görme kusurlarıyla katarakt iç içe giriyor veya genç yaşlarda katarakt yokken sadece görme kusurları tamamen görme neşesini ortadan kaldırıyor. Gözlüğe bağımlı, kontak lense bağımlı bir hayat ortaya çıkartıyor.
Hocam kataraktan hemen bahsetmek istiyorum. Yaş ilerledikçe daha çok 60 yaş ve üzeri dedik ama bende bile katarakt var bir miktar.
Bunlar doğumsal kataraklar. Doğumsal katarak dediğimiz bir kavram var. Bunlar doğuştan itibaren aslında katarak hücreleri gözde oluyor bu insanlarda, bu kişilerde ve yaş ilerledikçe fazlalaşıyorlar. Erken yaş döneminde de bu kişilerde kataraktın arttığını gözlemleyebiliyoruz. Normalde yaşlılık kataraktıdır en fazla karşılaştığımız katarak konusu ama doğumdan itibaren başlamak üzere her türlü yaş grubunda katarak görüyoruz. 30'lu 40'lı yaşlarda da kataraktı gördüğümüz var. Bazı kronik kullanılan ilaçlar, örneğin kortizon gibi, bazı sahip olunan metabolik hastalıklar, örneğin diyabet gibi, bunlar kataraktın ilerleme hızını, ortaya çıkış yaşını tamamen etkileyebiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu kişilerde kataraktları çok farklı yaş gruplarında izleyebiliyoruz.
Peki hocam, hastalıklardan bahsettik, pandemi süreci dedik. Bu pandemi süreci gözde en çok hangi rahatsızlıklara kapı açtı? Yani var mıdır böyle bir istatistik? Yani miyop mu daha çok tetikliyor, hipermetrobu mu, astigmatı mı, yoksa hepsini mi?
Aslında bunların tamamı tetiklenebiliyor. Hangi yaş grubunda kimi irdelediğimizle ilgili bir konu. Çocuklar özellikle çok fazla ekran karşısında kaldıklarında onlarda gündelik yaşantıda ortaya çıkmamış bir takım göz bozuklukları miyop yönünde de olabilir, hipermetrop yönünde de olabilir. Bunlara ihtiyaç artıyor. Normalde 0,50-0,75 bir göz bozukluğunda çok fazla bu gözlüğe ihtiyaç olmayabilir gündelik yaşantıda. Ama tüm günü bilgisayar başında geçiren bir çocuk ele aldığımızda küçük bir göz bozukluğu dahi olsa 0,25, 0,50, 0,75 bunun da göz dinlenebiliyor, rahatlayabiliyor. Bu biraz önce konuştuğumuz bu no touch lazer, akıllı lens konusuyla ilgili bir iki şey söylemek gerekirse elimizde çok büyük iki tane silah var. Bunlardan bir tanesi daha genç yaş grubunda kullandığımız no touch lazer adını verdiğimiz silah. Bununla miyop, hipermetrop ve astigmat gibi görme bozukluklarını göze hiç dokunmadan klasik lazer yöntemlerinde olduğu gibi kornea yüzeyini kesip de kornea yüzeyinden flap kaldırmadan halledebiliyoruz.
Çok iyi.
Çok yüksek numaralara kadar 9'lu 10'lu numaralara kadar miyopun tedavi edilebildiği ince kornealara da dokunabildiğimiz bir tekniktir no touch lazer tekniği. O yüzden bizim elimizde çok önemli bir silahtır.
Çok iyi. Genç yaşta olduğu zaman no touch, yaş ilerlediği zaman akıllı lens diyebiliriz.
Yaş ilerledikçe olay biraz daha akıllı lense doğru kayıyor.
Hocam akıllı lense hiç girmeden bir sonraki bölüme bırakalım inşallah.
Evet.
Çünkü hepsi başlı başına çok önemli konular.
Tamam.
Bizim de süremiz maalesef dolmuş.
Tamamdır.
Mutlaka daha benim konuşacağım konu başlıkları var.
Seve seve.
İkinci bölümümüzde inşallah ne zaman müsait olursanız tekrar sizi burada ağırlamak isterim ve konuşacak yine maddeleri beraber değerlendirelim isterim.
Tamamdır.
Tekrar ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Beni kırmadınız, geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Yaşama Dair programından bugünlük de bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.